Kimse gelmiyor. Merhaba. Kimse gelmeyecekse kapatacağımı söylemiştim zaten. <clears throat> Büyük ihtimalle kapatacağım şu anda. Kimse gelmemesine üzüldüm. Kimsenin gelmemesine gerçekten şu an çok üzüldüm. Beni üzdünüz. Yorumlar kısmında açtım. Neden gelmiyorsunuz bilmiyorum. Beni çok üzdünüz. Ama yani inşallah gelirsiniz. Merhaba.
Hoş geldiniz. <clears throat> Yorumlar kısmı açık, istersen yorum yazabilirsin. Bir kişi katıldı şu anda. Ya hiç kimse gelmezse kapatacağımı söylemiştim. Şu an büyük ihtimalle kapatacağım. Kimse yok. Biraz daha bekleyelim. Gelmezlerse kapatacağım. Bu canlı yayın sadece sizi tanımam için de, yani bana soru sorabilirdiniz. Ama kimse gelmediği için maalesef. Bir tane ben olayımı anlatayım eğer izleyebilenler falan olursa diye. Ben bir tane admin almıştım ve o admin benim kanalımı çaldı. Ben kanalımı zar zor kurtardım. Kurtarmadım sandım ama kurtarmışım. Yani şu an kanalıma başarıyla devam edebiliyorum. Ya inşallah kötüleri olmayacak. Ya zaten bu hayat zorluklarla geçiyor. Burada 11 yaşındayım.
Yani bazılarınıza küçük görünebilirim ya da sesim size değişik gelebilir. Canlı yayında şu an hiç kimse yok. Ama belki yayında sesimi duyabilirsiniz ya da benim dediklerimi duyabilirsiniz diye ben şu an konuşuyorum. Ve çok üzüldüm kimsenin gelmemesine. Yani görüntülemem de indi. Sadece abone oluyorlar artık. Admin almıştı. Ondan dolayı hesabım düşüşlere uğradı. Ama inşallah daha nicelerine. Şu an 7 dakika oldu ve 7 dakika içerisinde 2 kişi geldi gitti. Ben çok üzüldüm şu anda böyle olmasına. Yani hiç böyle tahmin etmemiştim. Sakın bu arada admin almayın. Çünkü adminler ne kadar size güvenilir görünse bile aslında güvenilir değiller.